Kağıthane'de karşılıklı binalarda yaşayan iki akraba toz yüzünden birbirine girdi. Binanın önünü temizleyen kişiye toz kaldırdığı için baba oğul önce tepki gösterdi, ardından da saldırdı. İşte o anlar.
Toz geliyor dedi lan dedi. Gömle mömle çıkardı. Baş darbesinde 3 tane darbe aldım.
Toz geliyor yerleri süpürme dedi. Dediğini yapmayan akrabasını tekme tokat böyle darbetti.
Kaldırıma ben boğazımı başımı ezmeye başladı.
Kağıthane'de yaşandı saldırı, taraflar birbirleriyle akrabaydı ve karşılıklı binalarda oturuyorlardı.
Adamı yıkmış yere. Arabanın arkasına koyup güzel güzel bir dövmüş.
Hüseyin Katırcı sabah saatlerinde kapısının önünü süpürüyordu. Karşı binada oturan Mikail Fener ise o sırada merdivenlerde oturuyordu. Ancak Mikail Fener Hüseyin Katırcı'nın yerleri süpürmesinden rahatsız oldu. Toz bana geliyor dedi. Ne olduysa da her şey o andan sonra oldu.
Burayı tozutma dedi. Bana dedi ki sana ne dedi, sen kimsin dedi.
İkili arasında önce sözlü olarak tartışma çıktı. Ancak bu tartışma kısa bir süre sonra kavgaya dönüştü.
Süpüre süpüre geldi ya buraya, küfür ediyor.
Baba sonra küfür etti diyor. Küfür eden de terbiyesizdir.
Hüseyin Katırcı temizliğe devam ederken Mikail Fener yanına geldi. Onu darp etmeye başladı. Olayı gören mahalleli araya girdi.
Beton kaldırım var. Onu öldüreceğim seni dedi.
Oğlum sövme dedi, yani o benim babam dedi. Fırçanın üzerine yürüyünce kendini savundu yani, bir tane vurdu.
Kavga mahallelinin araya girmesiyle son buldu. Hüseyin Katırcı hastaneye gidip darp raporu aldı. Sonra da soluğu karakolda aldı, şikayetçi oldu. Baba oğul ifadesinin ardından serbest bırakıldı.